Ne bağırıyorsun be?
Meltem, bu klozetin hali ne?
Ya sabah çok sıkışmıştım, geç de kaldım. Ondan.
Bahane uydurma. Mecbur muyum senin çişini temizlemeye ya?
Bana sesini yükseltme. Ben senin gibi en azından kapağı kaldırmamazlık yapmıyorum. Sadece biraz kontrol edemiyorum.
Biraz mı? Hortumla bahçe sulamışsın burada resmen. Nasıl kontrol edemiyorsun? Tuttun mu elinle?
Evet.
Heh, o kocaman klozete nişan alıp yapacaksın. Bu kadar.
Öyle olmuyor işte. Zaten tazyiği ayarlayamıyorum. Bir de çatallanıyor arada. Biri oraya biri oraya derken iyice panik oluyorum. Fıskiyeye dönüyor.
Meltemciğim, yavrum, hayatım. Oturarak yapsana çişini. Belli ki hakim değilsin olaya ya. Neyin inadı bu?
Ayakta nasıl yapılıyor diye merak ediyorduk herhalde.
Artık etme. Tamam. Eski usulden devam et. Ortalığı da batırma.
Bir şey daha soracağım. Bu böyle klozetin kavisli yerini ben sıçramasın diye nişan alıyorum ama yine olmuyor.
Ya sen önce bir deliği tuttur da kavisi eksik kalsın. Buraları da temizle hemen.